Otlu sebze salatası dört kişilik. Pişirme süresi on dakika orta ateşte. Kullanılacak malzemeler: bir adet orta boy kabak, bir adet orta boy patlıcan, beş adet kuru domates, dört beş dal nane, dört beş dal maydanoz, dört beş dal reyhan, dört beş dal fesleğen, dört yemek kaşığı zeytinyağı, dört yemek kaşığı nar ekşisi, yarım su bardağı lor peyniri. Patlıcan ve kabağı ince dilimlemeye ve fazla suyunu aldıktan sonra yağsız tavada kızartmaya dikkat ediniz. Servis önerisi: kullandığınız sebzeleri yağsız tava yerine ızgarada da pişirebilirsiniz. Bir adet orta boy patlıcanı ve bir adet orta boy kabağı bıçak sırtı kalınlığında halka şeklinde doğrayın. Halka şeklinde doğradığınız patlıcan ve kabak dilimlerini ızgara izli tavada arkalı önlü yağ kullanmadan kızartın. beş adet kurutulmuş domatesi ince kıyın ve dört beş dal nane, maydanoz, reyhan ve fesleğeni kurutulmuş domateslerle uyumlu olacak şekilde ince doğrayın. Doğradığınız yeşillikleri ve kurutulmuş domatesleri oval bir kaba alın. Izgara izli tavada kızarttığınız kabak ve patlıcan dilimlerini, dörder yemek kaşığı zeytinyağını ve nar ekşisini ilave edin. Servis tabağına aldığınız otlu sebze salatasını yarım su bardağı lor peyniri ilavesiyle servis edin. Afiyet olsun.